Evet. Bugün de her şey senle Furkan Kızılay, namı diğer Havuç. Oradan bir istek var. Hemen introdan başlayalım. Intro mızıka kullanıyorlar. Ağız harmonikası. Onun şeyini göstereyim. Aynı şeyi gitarlarda solo olarak atıyor zaten. Tabii ben söyleyeceğim teliften dolayı. Bakın başlayalım. Tekrar. Dedik dostlar. Hemen buna bakın sözler nasıl ya hatırlamıyorum.
Sanki ilk baktım.
Ha, sanki evet akora. Sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin, duyduğum en güzel şarkı sesin. iki, üç, dört, re minör. Sabah uyanmak artık başka, çok başka. Çünkü sabahlar artık hep senle. iki, üç, si bemol. Na, do majör, na na na, iki, üç, dört, na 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 na, na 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 na, iki, üç, dört, yüz. Burada drive'a geçiyor. Oranın melodisine bakın dostlar şimdi. Ben nasıl?
Başka. Çünkü na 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 senle ilk aşk belki senle, senle.
Şöyle gelelim. Ha, evet. Evet. Oraya geçiyoruz dostlar. Her şey senle, ilk aşk senle. Do majör iki, la majör iki, la majör iki, si minör. Her şey re minör, re minör, sol minör, re minör. Do iki, la iki, la iki, re minör. Ve deyip buradan zaten bana solosu istemişlerdi arada. Hani yapmışken burada yapalım dedik. Dostlar bakın. Şunu kullan. Evet. Hadi dostlar şöyle. Bir daha. Bu dostlar. Evet. Tappalı gördüğünüz yani şöyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.